Bugün size arkadaşlar ETS2'de hız sınırını kaldırmayı göstereceğim. Seçeneklere girin arkadaşlar. Üçüncüye girin arkadaşlar. Arkadaşlar burada aşağı doğru inin. Yine inelim abi. Arkadaşlar burada hız sınırlayıcısı var. Bu arkadaşlar sizde tik olacak. Bunu kaldırın arkadaşlar. Böyle basıp kaldırın. Ondan sonra çıkın arkadaşlar. Gel arkadaşlar size göstereceğim bir de uygulamalar olarak. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar böyle videoların gelmesi için abone olup ve beğeni atmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.